Bu hafta Gusto'yla Moskova'ya uzanıyoruz. Ayhan Sicimoğlu sizi önce yapımı bin dokuz yüz otuz birde başlayan dünyanın en şık metro istasyonlarında gezdiriyor.
Hay yavrum be. Hey yavrum, hey yavrum. Sen metroya bakar mısın? Her biri bir sanat eseri, her heykel.
Daha sonra Sicimoğlu Moskova Sanat Müzesi'nde rehberiniz oluyor, ardından soğuk mu soğuk şehirde Nazım Hikmet'in mezarını ziyaret ediyor.
Sevgili üstadım, bir tanem, aslanım.
Ayhan Sicimoğlu Moskova'da Bolşoy Balesi'ne de gidiyor. Gusto, Pazar saat yirmide World Travel Channel'da.